Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için çok lezzetli yemekler hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Etli çorba için iki parça kemiği e, tencerenin içerisine alıp üzerine defne yaprağı, soğan, sarımsak, beş altı adet tane karabiber, e, bir yemek kaşığı limon, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve bir litre suyu tencerenin içerisine alıp düdüklüde etler yumuşayana kadar haşlayalım. Et pişerken biz de terbiyesini hazırlayalım. Terbiyesi için dört yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı limon suyu. Hepsini bir güzel çırpalım. Sonra üzerine iki yüz milimlik bardakla bir bardak normal su ekleyip güzel çırpalım, kenara alalım. Etler haşlandıktan sonra kapağını açıp tencereden çıkartalım ve etleri kemiğinden ayırıp didelim. Sonra suyu ocağın üzerine tekrar alıp kaynatalım. Suyunu süzdükten sonra üzerine çay kaşığının ucuyla zerdeçal tozu ekleyelim renk vermesi için. Sonra terbiyesiyle buluşturalım. Kaynayana kadar sürekli çırpalım. Kaynadıktan sonra ditmiş olduğumuz etleri de ilave edelim. bir iki dakika kaynatıp ocaktan kenara alalım. Üzerine de servis esnasında kırmızı toz biber ve sıvı yağı karıştırıp biraz kavuralım. Servis esnasında üzerine ilave edelim. Zeytinyağlı kereviz yemeği için bir adet kerevizi kabuklarını soyalım ve ortasını bu şekilde bir oyucu ile oyalım. Bir adet havucu kabuklarını soyalım ve böyle oyduğumuz yerin içerisine havucu takalım ve sonra böyle bir parmak genişliğinde dilimleyelim. Geniş bir tencerenin içerisine bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. üç dört diş sarımsağı da doğrayalım. Bir tutam maydanozun sap kısımlarını doğrayalım. Ve dilimlediğimiz kerevizleri tencereye dizelim. Üzerine bir avuç şöyle iç bezelye ekleyelim. Arta kalan havucu da üzerine tekrar doğrayıp maydanozun sap kısımlarını da üzerine kapatalım. Böyle doğrayıp ekleyelim. Bir adet portakalın suyunu sıkıp üzerine ilave edelim. Bolca zeytinyağı serpip Böyle bir yemek kaşığı kadar veya iki yemek kaşığı kadar üzerine limon suyunu ilave edip bir bardak suyunu da ekleyip ocağa alalım, yumuşayana kadar pişirelim. Kerevizler yumuşadıktan sonra üzerine tuzunu ilave edelim. Kapağını kapatalım. Kendi ısısında tuzunu eritsin. Sonra istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Sebzeli bulgur pilavı için bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biberi doğrayıp üzerine de sıvı yağ ilave edip tavada biraz kavuralım. Kavurduğumuz sebzelerin üzerine şöyle bir tutam ıspanağı da doğrayıp ilave edelim. Biraz da bu şekilde kavuralım. Ve bir su bardağı bulguru üzerine ilave edip karıştıralım. Benim bulgurum bir gün öncesinden kalmıştı arkadaşlar. Pişmiş bulgur kullandım ben. Siz çiğ bulgurdan hazırlayacaksınız. Suyunu bire iki olacak şekilde ilave edin. Üzerine baharat olarak da sadece kırmızı toz biber ekledim. Tuzunu da ilave edip karıştıralım. Kapağını kapatıp suyunu çekene kadar pişirelim. Çok lezzetli bir bulgur pilavı oluyor arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Yemeklerim servise hazır. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.